Hepinize Refik Korkmaz eğitimlerinden selamlar, saygılar. Karar ötemiz sonsuz. Sizlere sözcük mıknatıslarından söz etmek istiyorum. Sizlere cümle mıknatıslarından söz etmek istiyorum. Mıknatıs sadece o bizim bildiğimiz metalleri çeken, manyetik alan yaratan madde değil. Sadece o mıknatıs demek değil. Bir vakum da mıknatıs. Elektrik süpürgenizin vakumu da mıknatıs. Elektrik süpürgenizin vakumunu eğer fişi prize takarsanız ve çalıştır düğmesine basarsanız elektrik süpürgeniz istediğiniz her şeyi vakumlar, her şeyi çeker. İnsanlar Allah korusun şunu söyleyebilir. Pislikleri çekmek istiyorum, sürünmeleri çekmek istiyorum, kötülükleri çekmek istiyorum diyebilir. O zaman da elektrik süpürgesinin deposunda pislikler, sürünme, kötülükler dolar, depolanır. Peki elektrik süpürgesine şunu söyleyebilirsiniz. Ben şahane, padişahlara yakışır bir hayat çekmek istiyorum dersiniz. Elektrik süpürgesinin torbasına böyle bir hayat çekersiniz. Ben elektrik süpürgesinin torbasına harika bir hayat doldurmak istiyorum derseniz bunu doldurursunuz. Haydi gelin şimdi elektrik süpürgesi hayal edelim. Bu elektrik süpürgesini fişe taktınız. Tertemiz bir elektrik süpürgesi. Ve şimdi düğmesini de basın. Ama etki alanı <clears throat> sadece odanızın içi değil. Etki alanı mahalleniz değil. Etki alanı ülkeniz değil. Etki alanı dünyamız değil. Etki alanı uzay. Etki alanı 5. boyut. Şimdi Allah korusun sakın ölüyorum, sürünüyorum, kötü hissediyorum enerjilerini çekip doldurmayın ona. İyi olmaya çalışıyorum, iyiyim enerjilerini de doldurmayın.
Bakın orada yazıyor. Çok iyiyim. Dijital şekilde yazıyor. O düğmeye mi basarsanız çok iyi enerji mi gelsin? Bakın onun üstünde yazıyor 6. Çok iyi. 7 numaralı enerji. Düğmeye basarsanız şahane hayat çekilecek. Ve onun üzerinde yazıyor 8. Bu düğmeye basarsanız elektrik süpürgeniz hayatınıza harika bir yaşantıyı çekecek. Ve 9. Eğer bu düğmeye basarsanız elektrik süpürgeniz hayatınıza muhteşem bir hayat çekecek. 10. Dijital gösterge. Mucize. Bu düğmeye basarsanız elektrik süpürgeniz evrenden sizin hayatınıza mucizeler çekecek. Ve 11. Bakın mucize ötesi. Bu düğmeye basarsanız bütün evrenden mucize ötesi enerjileri çekecek ve hayatınıza getirecek. 12. Eğer bu düğmeye basarsanız hayatınıza bütün evrenden nuru hayat enerjisi çekilecek. Hangini çekiyorsanız? Çok iyi mi? Şahane mi? Harika mı? Muhteşem mi? Mucize mi? Mucize ötesi mi? Nur hayat ötesi mi? 6'ya mı basacaksınız? 7'ye mi? 8'e mi? 9'a mı? 10'a mı? 11'e mi? 12'ye mi? 6'da çok iyi, 7'de şahane, 8'de harika, 9'da muhteşem, 10'da mucize, 11'de mucize ötesi, 12'de nur hayat ötesi. Gelin isterseniz nur hayat ötesi çekelim. Peki bu ne demek? <clears throat> Elektrik süpürgesini her zaman yanımızda mı taşıyacağız? Hayır. Biz koskoca bir elektrik süpürgesiyiz. Yürüyen bir elektrik süpürgesi. Bizim cümlelerimiz elektrik süpürgesinin enerjisi. Eğer nasılsın diye sorduklarında kötüyüm, ölüyorum dersek ölüm enerjisini çekeriz. Sürünüyorum dersek sürünme enerjisini çekeriz, Allah korusun. Kötü hissediyorum dersek kötü enerjilerin hepsini çekeriz. Hiçbirini kabul etmiyorum. İyi olmaya çalışıyorum. İşte ne olsun, iç güvesinden halledeceğim. Kendime de hayrım yok, kimseye de hayrım yok. Enerjisini de çekmek istiyorsanız o başka. Bunlar çok berbat. İyiyim enerjisini çekerseniz bencillik enerjisi çekmiş olursunuz. 6. Çok iyiyim. 7. Şahaneyim. 8. Harikayım. 9. Muhteşemim. 10. Mucizeyim. 11. Mucize ötesiyim. 12. Nur hayat ötesiyim.
Seçim sizin ama bence gelin 12'den daha yukarı düğmesi olan, 12'den daha yukarı seçeneği olan bir elektrik süpürgesine geçelim. Bakın bu demode kendinizi yenileyin. Şık şık. Burada yazıyor 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ama deminki 12 programlıydı. Bu da 24 programlı. 12'den 24'e programlı. 13'e bakın ne yazıyor? Yaratıcılık ötesiyim. 14'te yazıyor sırlar ötesiyim. 15'te yazıyor sizin adınız yazıyor. Ahmet, Ahmet İslam. Sizin adınız Ayşe, Ayşe İslam yazıyor. Benim adım Refik. Bakın elektrik süpürgemin üzerinde Refik İslam yazıyor. Fatma adınız, Fatma İslam yazıyor. 16'da enerji ötesiyim yazıyor. 17'de sevgi ötesiyim. 18'de teslimiyet ötesiyim yazıyor. 19'da hayretler ötesiyim yazıyor. 19. düğmeye basarsanız hayatınızı bütün mucizelerin, mucize ötelerinin, nur hayat ötelerinin hepsinin çok ötesinde olan her şeye ve size hayretler veren <clears throat> bir yaşantı çekersiniz. 20'de ne yazıyor bakın? Huzur ötesiyim. 21'de sonsuzluğun sınırsızlığı ötesiyim yazıyor. 22'de Nuruşah ötesiyim yazıyor. 23'te şiir ötesiyim yazıyor. Şiir ötesine basarsanız okuduğunuz bütün şiirleri, dinlediğiniz bütün masalları, bugüne kadar söylenmiş bütün efsaneleri size anlatılan yüzeyselliğin ötesinde en derininden anlarsınız. Ve Nuruşah ötesiyim 22. enerjiyi kullanırsanız, hani 12'de Nur Hayat vardı ya, onun kat be kat Nuru Şah'ını yaşarsınız. Peki <clears throat> 22 Nuru Şah'tı, 23 şiir ötesiydi. Ve gelelim 24 en son. Diyor ki Kaf ötesiyim. Kaf Dağı'nın ötesiyim. İşte siz Kaf Dağı'nın ötesiyim dediğinizde Zümdanka olduğunuzu hatırlarsınız ve dünyaya kendinize bütün evrenden Zümdanka enerjisi çekersiniz. Ama arkadaşlar bence gelin bu elektrik süpürgesini de bir kenara bırakın. Üçüncü bir elektrik süpürgesi hayal edin. Yenilenin.
Bakın bu üçüncü elektrik süpürgesinde 25 yazıyor. Wow. 12 idi diğeri, öbürü 24'tü. Buna da 12 eklediğimizde 36 eder. 25, 26, 27 yazıyor. Okuyalım mı 25'i? Saltanat ötesiyim, yani sultan olduğumu biliyorum. 26. Hayal ötesiyim. Hayalimin ötesinde ne istersem onlar gerçekleşir. Masal ötesiyim. Masalların ötesinde ne istiyorsam o hayat gerçekleşiyor. Şah-ı Maran ötesiyim. Bütün şifaların vesilesiyim demek. Zümrüt Anka ötesiyim. 29. enerji bu. 30. Alemler ötesiyim. Siz 70 bin alemin bütün güzel enerjisini çekersiniz alemler ötesiyim dediğinizde. 31. Hakikat ötesiyim. Hakikatin sırrına varırsınız. 32. Ab-ı hayat ötesiyim. Nasılsın sorusuna 32. cevabı ab-ı hayat ötesiyim cevabını verdiğinizde Hızır Aleyhisselam ya da Fatma Anamız size ab-ı hayatı verir ve nuş edersiniz. İçersiniz. Bugüne kadar belki ab-ı hayat içmediniz. Çünkü 32. enerjiyi kullanmadınız. Kullanan dostlarımız var. Ve 33. enerji karar ötesiyim enerjisi. Bakın 33. Eğer arkadaşlar siz de 34'ü, 35'i, 36 istiyorsanız hepsini de getirin. Nasılsınız dediklerinde size kalmış. Çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim, mucizeyim, mucize ötesiyim. Nur hayat ötesiyim, yaratıcılık ötesiyim, sırlar ötesiyim, Refikistan'ım, enerji ötesiyim, sevgi ötesiyim, teslimiyet ötesiyim. Hayretler ötesiyim, huzur ötesiyim, sonsuzluğun sınırsızlığı ötesiyim. Nurşah ötesiyim, şiir ötesiyim, kaf ötesiyim, saltanat ötesiyim, hayal ötesiyim, masal ötesiyim, şahmaran ötesiyim, zümrüt anka ötesiyim, alemler ötesiyim, hakikat ötesiyim, ab-ı hayat ötesiyim, karar ötesiyim. Tüm bunlar 6'dan 33'e kadar sırasıyla bu şekilde. Sizin süpürgeniz, sizin mıknatısınız 33.'ü en yüksek enerjide olanı çeksin. Karar ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri. Haydi bre arkadaşlar. Önümüzdeki hafta Kasım ayının ilk haftası. Viyana'da eğitimdeyiz. Viyana'da yüz eğitimleri vereceğim. 1, 2, 3, 4, 5 modül buyurun gelin.
Kasım'ın ikinci haftası <clears throat> Mannheim'dayım. 5 modül eğitim vereceğim. Buyurun gelin. Üçüncü hafta kuzeye çıkacağız Berlin'e. 5 modül vereceğiz. Daha sonra Köln civarına aşağı ineceğiz. Oberhausen'de 5 modül vereceğiz. Aralık ayının ilk haftası Düsseldorf. İkinci haftası Brüksel. Aralık'ın üçüncü haftası daha aşağı iniyoruz Paris. Aralık'ın dördüncü haftası biraz yukarı çıkıyoruz Zürih. Ocak ayının ilk haftası Yunanistan, Atina. 2022'nin Ocak ayının ikinci haftası Azerbaycan, Bakü. Selamlar, saygılar Azerbaycan. Eğitimlerimize bekliyoruz. Ve 8800 eğitmenimiz var. Onlardan eğitim talebinde bulununuz. Ben artık ülkemizde eğitim vermiyorum. Dışarıda eğitim veriyorum. Ülkemizde eğitimleri eğitmen arkadaşlarımızdan alınız. Selamlar, saygılar, karar ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri. Refik Korkmaz eğitimleri. Hoydun bre.